Ya sana ne? Ne karışıyorsun sen ülkücünün arasına giriyorsun Kürşat Yılmaz? Sen neredesin Kürşat Yılmaz? Sinan Ocak Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yaparken, Sinan Ocak ülkücülük yaparken sen hapishanede niye yatıyordun Kürşat Yılmaz? Ne suç işledin de yatıyordun hapishanede? Sen bir ülkücü ölmüş, iki tane kız çocuğu babası ölmüş. Buna Fatiha dilemen gerekirken Kürşat Yılmaz, ne yapacaksın? Bizi mi öldüreceksin Kürşat Yılmaz? Ne yapacaksın? Tehdit mi ediyorsun millet sen? Allah sana can vermedi mi? Azrail seni engelliyor mu ki kurşunu sana gelecek kurşunu? Yeter artık. Bu kadar milleti korkutmaya, bu kadar sindirmeye çalışmasınlar. Haddini bilsinler. Çeteyse çeteliğini yapsınlar. Mafyaysa mafyacılığını yapsınlar. Bıraksınlar siyaseti yapan insanlar siyaset yapsınlar. İşleri güçleri tehdit. Genel başkanları tehdit ederler, milletvekillerini tehdit ederler, önüne geleni tehdit ederler. Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Öldürmezsen ne habersin? Vurmazsan ne habersin?
Cemalci sakin.
Yani şimdi ayıptır ya. Sinan Ateş ülkücü değil demek. Kürşat Yılmaz'a mı kaldı? Kürşat Yılmaz'a mı kaldı? Bu memlekette milyonlarca ülkücü Kürşat Yılmaz referans versin diye mi mücadele etti? Biz Kürşat Yılmaz'ın referansıyla mı ülkücü olacağız ya? Yazık, günahtır ya. Çileden çıkarıyorlar insanı, ayıptır ya. Ayıptır, günahtır ya. Bu kadar ülkücünün üzerine gelinmesin. Ölmüş çocuk var ortada ya. İki tane evladın bası var ortada, ölmüş ya.
Cemal tansiyonun çıkıyor.
Çocuğu kalmış, yeter ya. Ayıptır.
Biraz sakin ol.
Ama nasıl sakin olayım ya?
Bir dakika ben bir...
Ne yapacak yani? Bize ne yapacak Kürşat Yılmaz? Ne yapabilir?
En fazla öldürtür yani, kurşunlatır.
Onun referansı en fazla bir o çete bulur, o da bir tetikçi bulur, o da uyuşturucuya taşeron eder bizi, vurdur, başka ne yapar? Bunlardan korkan bunlar gibi olsun ya. Yeter artık ama yeter. Bu kadar ülkücüler birbirine düşürmez ya. Birbirimize düştük ya. 18 yaşında 20 yaşında çocuklar Sinan Ateş'i tehdit ettiler. Demediğini bırakmadılar ya.
Sonra da şimdi de tweetleri sildiler, biliyor musun?
Şimdi ya yazık ya. Şimdi yani Kürşat Yılmaz işini yapsa ya kardeşim. Sen işini yapsana, ne iş yapıyorsan onu yapsana ya. Sinan Ateş'in ülkücülüğünü tescil etmek. İsmet Büyükataman. Vicdanın yok mu İsmet Büyükataman? Duymuyor musun bu Kürşat Yılmaz'ı İsmet Büyükataman? Sinan Ateş